Gençler merhaba, bugün yedinci sınıf M E B beceri temelli sorularıyla devam ediyoruz. Aslında bu L G S sınav sisteminden sonra alışmamız gereken bir soru sistemi bu da. O yüzden bol bol yedinci sınıf, altıncı sınıf beceri temelli sorular çözerek devam edelim diyorum ve birinci soruyla başlıyorum arkadaşlar. Önce sorumuzu şöyle bir düzeltelim. Sorumuzda ne diyor? Düz bir şekilde görmeye çalışalım. Diyoruz ki soruda yukarıda özel tartının göstergesi kilogram cinsinden sol kefeye konulan cismin kütlesinden sağ kefeye konulan cismin kütlesi çıkarılarak elde edilerek sonuç gösterilmektedir. Tartının sol kefesinde küp, sağ kefesinde yuvarlak olduğunda eksi üçü gösteriyormuş. O zaman arkadaşlar soldan sağa çıkarıldığında eksi üçü gösteriyorsa ben küpün bir kilogramını, küpün kilogramını daha doğrusu bir kat dediğim zaman o zaman ne olacak? Yuvarlağın kütlesi bir kat artı üç kilogram ya da gram olacak. Tartının sol kefesine yuvarlak, sağ kefesine yıldız konulduğu zaman sekizi gösteriyor. O zaman sol kefesi sağ kefesinden sekiz kilogram ağır olduğuna göre arkadaşlar, e ben buraya kat artı üç dediğimde e sekiz kilogram daha hafif olduğuna göre kat eksi beştir yıldızda diyoruz. Şimdi diyor ki bana, hemen sorunun en sonuna bakıyorum. Eğer diyor Deniz bu tartının sol kefesine yıldız, sağ kefesine küp koyduğu zaman acaba gösterge neyi gösterir? E baktığım zaman yıldız benim için kat eksi beşti. E küp de benim için neydi arkadaşlar? Kattı. E soldan sağa çıkardığıma göre e sol kefede kat eksi beş, sağ kefede kat varsa aralarındaki fark eksi beş kilogramdır diyorum arkadaşlar. Burada beş kilograma düşebiliriz. E burada da düşmememizin sebebi soldan sağa çıkarıyorsak kat eksi beş kattan beş kilogram daha azdır. Yani negatif. Eksi beş kilogram ya da eksi beş gram göstermektedir diyoruz ve devam ediyoruz arkadaşlar diğer soruyla. Şimdi diyor ki burada Aynur öğretmen sınıfta içlerinde farklı birer tam sayı yazan topların bulunduğu iki kutu getirmektedir. Aynur öğretmen Kerem ve Deniz'in iki kutudan farklı birer top alıp toplar üzerinde yazan tam sayıları çarpmalarını bulundukları sonucu da tahtaya çizdiği eşit bölmelere ayrılmış sayı doğrusunu işaretlemelerini istemiştir. Aynur öğretmen çizdiği sayı doğrusuna ardışık iki tam sayı arasında denk gelen çizgiler arasındaki uzaklık iki santimetredir diyoruz. Buraya dikkat. Her birim arası iki santimetredir diyoruz arkadaşlar. Buna göre Kerem ve Deniz'in sayı doğrusunu işaretleyeceği iki nokta arasındaki uzaklık en çok kaç santimetredir? Şimdi aradaki mesafenin en çok kaç santimetre olduğunu bulabilmek için bir tanesi negatif tarafta uçta, diğer tarafı da diğer aslında çarpımları da pozitif tarafta uçta bulmamız gerekiyor. Yani birbirinden uzaklaştırabilmek için bulabileceğimiz en büyük pozitif sayıyı ve bulabileceğimiz en küçük negatif sayıyı bulmaya çalışıyoruz. Arkadaşlar burada bulabileceğimiz en küçük negatif sayıyı bulmaya çalışırken bu tarafta ve bu tarafta büyük sayılar, birini pozitif birini negatif seçerek değerlerini bulmaya çalışıyoruz. E şimdi baktığımız zaman burada artı yedi değerini görüyoruz. Diğer tarafta eksi sekiz değerini görüyoruz. Çarptığımız zaman eksi altı değeri negatif tarafta bulunacaktır diyoruz arkadaşlar. Pozitif tarafta bulabilmek için baktığımız zaman bu tarafta artı sekiz, E diğer tarafta da artı dokuz değerini görüyoruz ve artı yetmiş iki değerini görüyoruz arkadaşlar. O zaman pozitif tarafta da en büyük değerim artı yetmiş ikidir diyoruz. Şimdi aralarındaki mesafe dediğimiz zaman şöyle düşünün. Sayı doğrusunda artı yetmiş iki ve eksi elli altı. Aralarındaki mesafeyi nasıl buluruz? Eksi elli altıdan sıfıra elli altı birim mesafe vardır. sıfırdan yetmiş ikiye yetmiş iki birim mesafe vardır. Yani topladığımız zaman yüz yirmi sekiz birim mesafe vardır. İşte her bir birimi iki santim olarak kabul ettiğimizde aralarındaki mesafenin toplamda iki yüz elli altı santim olduğunu görürüz arkadaşlar. Peki sorarsanız neden biz artı yedi ile eksi sekizi seçtik ya da neden artı sekiz ile artı dokuzu seçtik? Arkadaşlar sayılar birbirine yakın olduğunda çarpıldığı zaman büyük ya da pozitif ya da negatif sayıları çarptığım zaman olabildiğince küçük değerler elde ederim. Yani sayıları birbirinden uzaklaştırdığım zaman çarpımlar azalacağı için olabildiğince birbirine yaklaştırmaya çalışıyorum. Negatif tarafta da daha küçük, pozitif tarafta da daha büyük elde etmek istiyorsam yine sayıları birbirine yakın tercih ediyorum. Yani burada pozitif tarafta büyük bir sayı elde etmek istiyorsam sekiz ile birbirine en yakın değer dokuzu, artı yedi ile eksi sekizi seçiyorum ki negatif tarafta en uç tarafa, pozitif tarafta diğer tarafta en uç tarafa gitsinler diye. Yani sayılar birbirine yaklaştığında çarpımları büyür. Zıt işaretliyse de çarpımları gitgide küçülür diyoruz arkadaşlar ve bir sonraki soruyla devam ediyoruz. Şimdi üçüncü sorumuzda diyor ki arkadaşlar üzerinde birer tam sayı yazılı olan altı bilyeden kırmızı renkte olan atış yaparak görseldeki gibi yan yana dizili mavi bilyelerden birini vurmaya çalışıyor. Atış yapan oyuncu mavi bilyelerden birini vurması durumunda kırmızı bilye vurduğu kırmızı bilye ile vurduğu mavi bilyenin üzerine yazan tam sayılar çarpılarak bulunan sonuç ile diğer dört mavi bilyenin üzerinde yazan tam sayıların toplamı kadar puan alıyor. Buna göre yaptığı atışta mavi bilyelerden birini vuran bir oyuncunun alabileceği en çok puan kaçtır? Arkadaşlar en yüksek puanı aradığı için kırmızı bilye ile öyle bir topu vurmalı ki pozitif bir değer elde etmeli. Şimdi eksi üç ile ben hangi ifadeyi çarparsam pozitif değer elde ederim? Artı bir değeri. O zaman öyle bir pozitif değer elde edeceğim ki büyük bir değer olacak. O zaman eksi üç ile burada bulunan en küçük değeri, yani negatif tarafta en küçük değeri çarpmam gerekiyor ki sonucu büyük bir sayı bulabileyim. O zaman artı on beş puanı kazandım. Yani bu topa vurdum. E bunun üzerine diğer topları eklemem gerekecek. E şimdi baktığım zaman eksi biri, eksi dördü, artı üçü ve eksi ikiyi topladığımda kaç puan elde ediyorum? Eksi beş, eksi iki, eksi dört puan elde ediyorum. E şimdi bu kalan mavi topların tamamı. E toplamda aldığım puan. Bunları bir araya getirdiğimde sonuç olarak artı on bir puan kazandığımı görüyorum arkadaşlar. Bu zaten rahat bir soruydu. Yorumlaması da biraz daha kolaydı. Şimdi arkadaşlar bir sonraki soruyla devam ediyoruz yorumlamaya.
Üzerinde birer tam sayı yazılı olan yukarıdaki altı kart ters çevriliyor. Aslı'dan kartlardan rastgele ikisini çevirip bu kartlarda yazan tam sayıları çarpması, Kerem'den ise Aslı'nın çevirmediği kartlardan rastgele ikisini çevirip bu kartlarda yazan tam sayıları toplaması isteniyor. Buna göre Kerem ile Aslı'nın buldukları sayının toplamı en az kaçtır? Şimdi arkadaşlar en az dediğine göre bu kez de çarpıldığı zaman negatif değerde gitgide küçük bir değer bulmamız gerekiyor. Yani sayı doğrusunun en solundaki değeri bulmamız gerekiyor verilen ifadelere göre. E şimdi sayı doğrusunun en solundaki ifadeyi nasıl bulurum arkadaşlar? En küçük ifade ile burada pozitif anlamda en büyük ifadeyi çarparak. Eksi altı ile üçü çarptığımızda puan olarak kaç puanı elde ettim? Eksi on sekiz puanı elde ettim. Şimdi bunun üzerine de iki tane negatif tam sayının toplamını ekleyeyim ki sonuç negatif tarafta küçülsün. E şimdi burada en küçük iki negatif tam sayı nedir benim için? Eksi beş ile eksi dörttür. İşte bu puanları topladığımda da eksi dokuz puan elde ederim. Yani birini Kerem elde ediyor, birini Aslı. Toplamda da eksi yirmi yedi puan elde ederim diyorum arkadaşlar. Yani alabileceğim en küçük değer eksi yirmi yedidir diyorum. Neden peki bu değerleri seçtim? Çünkü eksi altı ile baktığınız zaman arkadaşlar hangisini çarparsam negatif tarafta küçük bir değer elde ederim? Pozitif bir sayı, yani üçü. E başka pozitif sayı var mı? Yok. E o zaman eksi dört ile üçü çarptığım zaman daha büyük bir değer elde edeceğim eksi on sekize göre. Dolayısıyla burada eksi altı ile üçü çarpacak Kerem en küçük değeri bulacak. Aslı da geriye kalan en küçük iki değeri toplayarak eksi dokuzu bulacak ve en düşük puanı yine en küçük sayıyı bulacak. Toplamda kazandıkları puan da eksi yirmi yedi olacak diyoruz arkadaşlar ve bir sonraki soruyla hemen devam ediyoruz. Şimdi burada kutular, kutuların üzerine yazan farklı birer tam sayı toplar bulunmaktadır diyor. Yani iki tane kutu verilmiş ve içerisinde farklı tam sayıların bulunduğu toplar bulunmaktadır. Kutulardaki toplar üzerinde yazan tam sayıların toplamlarının birbirine eşit olabilmesi için birinci kutudan alınıp ikinci kutuya bir top atılıyor. Yani altı top arasından bir tane top seçiyorum ve ikinci kutuya atıyorum arkadaşlar. O zaman kutulardaki sayıların toplamı eşit oluyor. Demek ki bu kutudaki toplam sayıların bu kutudaki toplam sayılardan fazlalık olduğunu göreceğiz. O zaman önce birinci kutudaki toplam sayıyı bulmamız gerekecek. E şimdi topluyorum arkadaşlar. Eksi üç, sekiz daha beş, yedi daha on iki, iki daha on dört, altıyı çıkardım sekiz. Yani birinci kutudaki toplam sayım sekiz. İkinci kutudaki toplam sayıma bakıyorum. dokuz eksi altı daha üç, üç bir daha dört. E zaten eksi dört artı dördü götürür. Yani son durumda elde ettiğim toplam sayılarımın, daha doğrusu ikinci kutudaki toplamlarım artı dörttür diyoruz. Şimdi aradaki fark nedir arkadaşlar? dört puan.
Yani artı dört. Şimdi arkadaşlar bu kutunun bu kutunun değerinden dört fazla olduğunu gördükten sonra eşitlemeyi düşünüyorum. E o zaman ben bu kutunun içerisindeki ikiyi alıp buraya attığım zaman burası iki fazlalaşır, burası iki eksilir ve son durumda birbirine eşitlenmiş olur. Yani aradaki farkı eşitleyebilmek için ne yapıyoruz? İki parçaya ayırıyoruz. Diyoruz ki o zaman artı iki kutumu, artı iki sayımı birinci kutudan alıp ikinci kutuya bırakmamız gerekiyor. Yani bu tarz sorularda şuna dikkat ediyoruz. Aradaki farkı eğer nötrlemek istiyorsam o fazlalığı iki eş parçaya ayırıp ikisine de eşit miktarda paylaştırmalıyım. Yani aradaki artı dördün yarısını ikisi burada kalacak şekilde, ikisini buraya verecek şekilde paylaştırmalıyım. Yani birinci kutudan artı ikiyi alıp ikinci kutuya atmalıyım diyorum arkadaşlar. Şimdi devam edelim bir başka soruyla. Şimdi diyoruz ki bu soruda da A B C kümelerinin elemanlarından birer tanesi seçilip aşağıdaki sayı doğrusuna yerleştiriliyor. Sayı doğrusunda B kümesinden seçilen eleman A kümesinden seçilen elemanın solunda. Şimdi buna dikkat, küçük bir sayı doğrusu çizerek yorum yapalım. Şimdi burada diyor ki A, B kümesinden seçilen eleman A kümesinin solunda. O zaman B buradaysa A daha sağında olacak. Devam ediyorum. B kümesinden seçilen eleman A kümesinin solunda, C kümesinden seçilen elemanın sağındadır. O zaman C daha solda kalacak. E şimdi baktığımız zaman demek ki en büyük değer A, daha sonra B, daha sonra C. Şimdi A'daki en büyük değeri yazdığım zaman A'ya hangi değer denk gelecek? dört. E B'ye daha küçük bir değer yazacağım dörtten ama ortanca değer olacak. O zaman dörtten küçük bir değer yazacağım. sekiz yazamam. Ortanca değer olacağı için eksi on altıyı da yazamam. Eksi yediyi yazdıktan sonra C'ye en küçük değer gelecek. Eksi yediden de küçük. O zaman eksi iki ve eksi altı olamayacağı için C'ye de eksi dokuz değeri denk gelmek zorunda. Dolayısıyla değerler ortaya çıktı, A, B, C değerleri. Toplamları nedir dediğimizde eksi dokuz, eksi yedi daha eksi on altı, artı dört daha artı on iki, eksi on ikidir diyoruz arkadaşlar. Şurayı hemen düzeltelim. O zaman toplamda A B C, A B C sayılarına denk gelen sayılarımız eksi on ikidir diyoruz arkadaşlar. Yani sayı doğrusunda sağda kim yer alır, solda kim yer alır, biri diğerinin daha sağındaysa büyük olacağını bilmemiz gerekiyor bu soru geneli için. Şimdi bir başka soruyla devam edelim arkadaşlar hemen. Diyoruz ki bir soğuk hava deposunda sıcaklık ayarlama soğutucunun panosunda sıfır ve bir rakamlarından oluşan sekiz haneli bir kod girilerek yapılmaktadır. Bu sekiz haneli kodun en solundaki hanede yazan bir rakamı ayarlanan sıcaklık değerinin eksi oluşuna, sıfır ise artı oluşuyla anlaşılır. Diğer yedi hanedeki rakamlar soldan sağa doğru sırayla her karenin içindeki bir rakam gelecek şekilde işlem şablonuna yerleştirilip üslü ifadeler çarpılarak sonuçlar toplanır. Bu toplam işaretin yanına yazıldığında sıcaklık değeri bulunmuş olur. Yani örneğin panoya Bu olsun. Panoda görülen rakamlar bu olsun. En başta bir varsa bu sıcaklık değerinin eksi olduğunu işaret eder. Daha sonra sıfır sıfır bir sıfır, bir bir sıfır yerleştirdiğim zaman değerini yirmi iki bulacağım için sıcaklık değerim eksi yirmi iki olduğu anlaşılır diyoruz. Şimdi diyor ki bana panoya hangi sayı gelmeli, gelmeli ki sonucum eksi yirmi altı olsun. Şimdi eksi olabilmesi için en soldaki rakamın bir olması gerekiyordu. Çünkü yukarıda bana ondan bahsediyor. O zaman en soldaki rakam bir olacağı için sıfırları direkt eliyorum. Şimdi deneme yapmam lazım. Çünkü sonucunun eksi yirmi altıya eşit olması lazım. B seçeneğini tek tek kutuya yerleştiriyorum. Zaten biri kullandım. İşaret olarak kullandım. bir geldiği için sonucum eksi olacak dedim. Şimdi devam ediyorum. Sayı soldan sağa doğru kutulara yerleştiriyorum. sıfır gelecek, sıfır gelecek, bir gelecek, bir gelecek, sıfır gelecek, bir gelecek ve sıfır gelecek. Şimdi tek tek değerlerim yirmi altıyı verirse eğer doğru seçeneği bulmuşumdur diyorum. Şimdi zaten sıfır ile neyi çarparsak sıfır. sıfır ile neyi çarparsak sıfır. Buralara dokunmuyorum. bir ile iki üzeri dördü çarptığım zaman on altı. bir ile iki üzeri üçü çarptığım zaman sekiz. sıfır ile neyi çarparsak sıfır. bir ile ikiyi çarptığımız zaman iki. sıfır ile neyi çarparsak sıfır. Şimdi bu sayıları topladığımızda yirmi altı ettiğini görüyoruz. E zaten baştaki birden dolayı da eksi işaretini koyduğumuz zaman istediğimiz sonuca ulaşıyoruz arkadaşlar. Soru biraz uzun görünebilir. Sadece mantığını anlayıp ne yapmamız gerektiğini bilmemiz gerekiyor. Çok da zor bir soru değil. Sadece dediğim gibi dikkatli okuyup aslında bana ne demek istiyor? Aslında eksi ne demek, artı ne demek? Eleme yaparken zaten sıfırları eliyorum çünkü eksi artı bilgisinden dolayı diyerek soruyu birazcık daha küçültüp kolaylaştırabiliriz arkadaşlar. Şimdi başka soruyla hemen devam ediyoruz. Soruyu çevirelim, daha rahat görelim şu şekilde. Diyoruz ki aşağıda şekillerde aynı büyüklükte iki ayrı cam levha üzerlerinde üslü sayılar gösterilmektedir. Birinci cam levhadaki üslü ifadelerin değeri bire eşit olanlarının bulunduğu dilimler kırmızıya, ikinci cam levhadaki üslü ifadelerin değerinin eksi bire eşit olduğu dilimler beyaza boyanmaktadır. Şimdi bu birinci cam levha ile ikinci cam levha üst üste geri getirildiğinde, daha doğrusu ay yıldız üst üste getirildiğinde arkadaşlar kırmızı ile beyaz üst üste gelirse eğer pembe renk ortaya çıkmaktadır diyor. O zaman bu durumda aşağıdaki seçeneklerden hangisi renk dağılımını vermektedir diyor. Şimdi baktığım zaman en basit yerden girelim arkadaşlar. Artı biri görebiliyor muyum? Aynen öyle. Eksi biri görebiliyor muyum? Aynen öyle. O zaman burası beyaz renge boyanacak, burası kırmızı renge boyanacak. Ve ay yıldızlar üst üste geldiği zaman kırmızı ve beyaz pembe rengi vereceği için, yani tam olarak burası Kırmızı ve beyaz üst üste geleceği için pembe rengini vermek zorunda diyeceğiz. E o zaman baktığım zaman şıkka tam da denk gelen yer pembe olacağına göre A şıkkı olamaz, B şıkkı olamaz, e C şıkkı, D şıkkı olamaz. Dolayısıyla yalnızca o kısmın pembe olduğu C şıkkıdır diyoruz arkadaşlar. Yani bir tane dilimden bile aslında eleme yöntemiyle bu soruyu çok daha rahat çözebiliriz. Çünkü bize burada diyor ki artı bir neresidir, eksi bir neresidir, üst üste geldiği yer neresidir diyor arkadaşlar. Şimdi hemen bir başka soruyla devam edelim. Diyoruz ki negatif bir tam sayının tek kuvvetlerinin değeri negatif, çift kuvvetlerin değeri pozitiftir. Esma ile kardeşi bir oyun oynuyorlar. Oyunda kurala göre yeşil tuşa bastığında bilgisayar tablosundan birinci tablodan gelen taban, ikinci tablodan gelen üst oluyor. Ve eğer sonuç pozitifse artı üç puan, negatifse eksi bir puan veriliyor. Oyuna ilk olarak Esma başlıyor ve dört defa tuşa basıyor, dört puan kazanıyor. Şimdi dört defa tuşa basıp dört puan kazanması demek, önce pozitif, sonra pozitif, sonra negatif, sonra negatif değer alması, getirmesi gerek ki e buradan üç puan kazansın, buradan üç puan, buradan bir puan kaybetsin, buradan bir puan ve sonunda dört puan kazanmış olsun. E o zaman pozitif pozitif, negatif negatif değerler geleceği için Esma'da geriye kalanlarda kime gelecek? Kardeşinin bastığı tuşlara gelecek. Şimdi arkadaşlar pozitif pozitif değer elde ettiği için ve buradaki değerlerin hepsi negatif olduğu için bir kere eksinin çift kuvveti pozitif olacağı için iki tane çift kuvvetten eleme yapacağım. İki tane de tek kuvvetten eleme yapacağım. Çünkü demek ki iki tane de tek kuvvet gelecek. O zaman iki tane tek kuvveti eleyelim. Mesela bu tek kuvveti kullanmış olalım. Bu tek kuvveti de kullanmış olalım. O zaman iki tane de çift kuvvet eleyelim. Bu çift kuvveti kullanmış olalım. Bu çift kuvveti de kullanmış olalım. Şimdi geriye kalanlardan tuşladığımda en az puanı istiyorum. Yani sürekli negatif puan aslında kazanmak istiyorum. E burada baktığım zaman tek kuvvetler bizim için çok önemli. Olabildiğince tek kuvvetleri elde edelim ki negatif puan kazanalım. E baktığım zaman kaç tane tek kuvvet kaldı? bir, iki, üç. O zaman üç tane tek kuvvet kaldıysa üç defa negatif sonuç elde ederim. Ama mecburen sonuncusunda tek kuvvet kalmadığı için pozitif sonuç elde ederim. Dolayısıyla bir puan, bir puan, bir puan kaybederim evet. Ama sonunda mecburen üç puan kazanacağım için minimum alabileceğim puan benim için sıfır olacaktır diyoruz arkadaşlar. Asla ve asla soruyu burada zaten detaylı çözmemize gerek yok. Mesele şu, sonuçta en az puanı kazanabilmem için tek kuvvetlerden olabildiğince çok sayıda olması lazım ki sonucun negatif olabilmesi için. E burada mecburen ilk başta Esma oyunu oynadığı için iki tane tek kuvvet kullandığını görebiliyorum. E o zaman geriye maksimum üç tane tek kuvvet kalıyor. Yani ben en az puan alabilmek için üç tane tek kuvvet elde ediyorum ama sonuncusu mecburen pozitif olduğu için bir üç puan kazanıyorum. Eksi bir, eksi bir, eksi bir kaybettim ama sonuncusunda mecburen üç puan kazandığım için minimum alabileceğim puan sıfırdır diyorum arkadaşlar. Şimdi bir diğer soruyla devam edelim hemen.
Eğer ayırabilirsek kartlarımızı, kalemimizi bırakalım. onuncu sorumuzla devam edelim arkadaşlar. Güzel bir soru bu da. Yine çevirelim. Kağıdımızı daha rahat görelim. Negatif bir tam sayının tek kuvvet değerleri, negatif çift kuvvet değerleri pozitif, biraz önce konuştuğumuz gibi. İnci birim karelere bölünmüş kağıt üzerinde oynanan bir oyun tasarlamıştır. üç adımdan oluşan bu oyunun birinci adımında bir başlangıç noktası ve üslü ifade belirlenir. İkinci adımında başlangıç noktasından üslü ifadenin tabanındaki sayı pozitif ise sağa doğru, negatif ise sola doğru uzunluğu birim cinsinden bu sayının mutlak değerince çizgi çizilir. Üçüncü adımında ise ikinci adımına gelen noktadan başlayıp üslü ifadenin değeri pozitifse yukarı doğru, negatifse aşağı doğru yine mutlak değerce birim çizilerek indirilir diyoruz. Şimdi İnci her defasında başlangıç noktasına A alacak şekilde boş bir kareli kağıtta üç defa aynı oyunu arka arkaya oynuyor. Ve değerler tamamen arkadaşlar belirlenmiş. Eksi üç üzeri iki, beş üzeri bir ve eksi bir üzeri beş olduğuna göre oyunun sonunda kağıt üzerinde çizilen şekil acaba aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir diyor. Şimdi eksi üç üzeri iki dediğimde e sayımız eksi üç ise önce üç birim A noktasından sola doğru gitmem gerekiyor. Çünkü bana burada bu bilgiyi veriyor. E şimdi A noktasından üç birim sola doğru gideceğim. bir, iki, üç. Daha sonra sonuca bakacağım. Artı dokuz. O zaman dokuz birim yukarı çıkacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Yani burası sağlıyor. Aslında A seçeneği benim ilk oyunumu sağladı. beş üzeri bir dediğimde e beşe bakıyorum, beş birim sağa doğru gitmem gerekiyor. Çünkü pozitif. E beş birim A noktasından sağa doğru gidelim. bir, iki, üç, dört, beş. Bu da sağladı. beş üzeri bir, beş birim demek. E o zaman beş birim yukarı çıkmam gerekiyor. Ama burada bir birim çıktığı için demek ki A seçeneği doğru değildir diyorum. Yani burada görselde olduğu gibi aslında önce üç birim sola dokuz birim yukarı çıkacağım. üç birim sola dokuz birim yukarı çıkacağım. Daha sonra beş birim sağa beş birim yukarı çıkacağım. beş birim sağ bakalım hemen. bir, iki, üç, dört, beş birim yukarı çıkacağım. Aslında C seçeneği de doğru görünüyor. B seçeneği doğru görünmüyor çünkü dokuz birim yukarı çıkmak yerine dokuz birim aşağı inmiş. Bu da doğru değil. Sanki bu seçenekle bu seçenek doğru görünüyor. Bakalım buna. İki seçeneği eleyebilmek için. Eksi bir birim dediği için A'dan sola doğru eksi bir birim ilerleyeceğim. O zaman A'dan sola doğru eksi bir birim ilerleyeceğim. Doğrudur. Ama sonuç eksi bir olduğu için aşağı doğru eksi bir ilerleyeceğim. Ama burada yukarı doğru çıktığı için C seçeneği de yanlış. E bakıyorum burada eksi bir birim sola doğru ilerliyorum en son oyun için. Eksi bir birim de aşağı doğru iniyorum. Demek ki son seçeneği de sağladığına göre benim için doğru şık arkadaşlar Denizli'dir diyoruz. Şimdi burada dediğim gibi yeni nesil sorulara bakma sebebimiz artık yazın bol bol tekrar etmek. Çünkü L G S sınav sistemini gördüğümüz için birazcık daha artık uzun sorulara alışmak. yedinci sınıfta da olsa altıncı sınıfta da olsa bu soruları benimsemek istiyoruz. O yüzden arkadaşlar bol bol beceri temelli sorular, L G S tarzında sorular çözmeye devam edeceğiz. Bir başka videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.